Merhaba arkadaşlar, bu video sizlerle beraber CraftRise serverında SkyWars oynuyoruz. Hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Şimdi mimar kitini aldım. Çünkü direkt ortaya gitmek istiyorum açıkçası. Ee, geldik de direkt. Bakalım diğer adamlar gelmeden inşallah hop aldık. Çok iyi. Şunları bir hemen ben bir giyeyim, ne olur ne olmaz. Şunu da alalım. Bakın mimar kitinin en güzel yanı. Ee, şöyle de atladık bir. Şimdi bakayım arkamızdan falan adamlar gelmiyor. Okey. Şunları tekrardan bir alalım. Şunları ben bir yerini değiştireceğim. Tamam. Şu an nice oynuyoruz ama biz direkt niye şuraya gelmedik? Onu da anlamadım. Ee, şunları alayım da adamlara kalmasın yine de. Şu koruma bir. Ee, hız var. Hız hemen alalım. Atalım şöyle bir. Ee, ikiye şunu koy. dörde şunu koy. üç on, üç on. Ee, bundan da bir şeyler geldi. Şunları ne olur ne olmaz yine de alalım diyeceğim de adam geliyor arkamızdan. Yok. Tamam biz bakın e, mimar kitinin en güzel yanı arkadaşlar. Burada bir F P S düştü. Hı. Tamam. Şu göğsü alayım da adamlar en azından gelişmesin diyeceğim de bu ses ne aga ya? Bu ses ne aga ya? Şöyle tamam. Ee, biz bir şey yapamayacağız derken adam gelmiş. Hop hop güzel olta kullanıyor. Kardeşim gel bakayım sen buraya. Gel bakayım buraya. Güzel. Güzel rekte, rektimizi attık. Tamam düştü. Çok iyi. Çok iyi. İyi düştü vallahi. Abi gel bakayım buraya. Tamam hadi affediyorum. Affediyorum hadi bakalım. Kılıcı mı yok? Bir şey yoktu ama. Ee, o yüzden de almadım. Kılıcı yoktu diye. Bakın işte insaflıyız arkadaşlar. Hadi düş. Düştü valla. Hadi bakalım. G G. Kardeş kusura bakma be. on bir ve bir. Arkadaşlar bilmiyorum adam. <laughs> Ananın. Lan ölüyordum vallahi ya. Korktum lan bir an. Ee, kusura bakma <laughs> diyelim yani ne diyelim.
Ama ne yapalım, oyun bu ya, oyun bu. Oyun bu kardeşim benim. Evet, güzel kazandık. Eyvallah adamsın diyelim. Video kanal gizli <clears throat> ve ya oğlum ya. Üf. Neyse yazamadık. Güzel. İlk oyunu kazandık. Abi video yazacağım da sana da. Güzel bak, herkese uyan, günaydın yazanlara ben çok severim arkadaşlar. İyi birilerdir yani. Şöyle demin hız, ay, şimdi demin hızlı yol yapamadım. Abi çok iyi itemler geldi. Bakın direkt buraya geldim ve full setiz. Ve ayrıca ateş direncimiz de var. Yani ortaya bakın, sizler de böyle mimar kitini alabilirsiniz. üç bin lira, e, üç bin coin. üç bin lira ne oğlum? Aa oğlum bir dakika bir dakika mouse gitti. Ha, tamam. Hayır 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 hayır. Dur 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 dur. dört al şunu, iki al şunu. Okları üstü al. Tamam. Güzel, iyiyiz şu anlık yani. Aa biz full setmişiz. Ben ne diyorum? Niye dalmıyorum ben bu adamlara? Bu abi dur, adamda bir eklik var. Abi ben sana öylesine daldım bak. Ben sana öylesine bakın sen nasıl oynuyorsun diye daldım ben sana. Niye dalayım yoksa? Abi lan aa. <laughs> Nasıl düştük ya. Neyse arkadaşlar tekrardan yazalım, şöyle yazalım bu sefer. Gizli ve delikanlı. Aa yazamadım yazamadım yazamadım. Neyse direkt ortaya gidiyoruz değil mi biz? Şöyle hızlı yapma taktiği. Abi bu mouse niye gidiyor? Bir dakika. Hı, tamam. Lan oğlum bir dakika. Heh, tamam. Şimdi iyi güzel. Hemen şöyle gidelim. Şöyle şöyle yapalım da adamlar gelmesin. Ne olur ne olmaz. Ee, güzel bir set çıktı. Şöyle. Şimdi bir tane kılıç verirse güzel olur. Diyeceğim de bayağı iyi geldi be. Bizim şu yokmuş. Abi bir dakika. Tamam. Şu, şu dü, dü, dü düşün, şunu alalım. Ee, bize bir Allah Allah. Anasını satayım. Hayır. İyi vurdum. Ee, şimdi ben bu adamı almam için e, bize bir taktik uygulamamız lazım. Ee, bu adam iyi oynuyor yani. Şimdi şunları da bir atalım. Şunu bir yapalım. Şunu at. Şunu al. Şunu al. Şunlar üstte. Tamam. Güzel, iyiyiz. Şu adamı bir alsam ben güzel olabilir. Hatta efsane olur. Zaten alacağım ben bu adamı. Abi zırh da yok. Az daha düşüyordum. Korktum yani. Ama biz vurulmadık daha. Ya abi yapma be. Şunu at. Abi az düşeceğim diye de korkuyorum ya.
Tamam güzel, iyiyiz ya. Şöyle bir gidelim bakalım, dört kişi kalmışız. Bu oyunda kazanırsak efso olur, efso. Şimdi ben şunu da alacağım açıkçası çünkü ah, team değiliz bak kardeşim. Team değiliz ya, sen de hack var ama aga. O nasıl vuruş öyle? Gel. Gel bakayım gel. Aa, bayağı bir ping düştü ya. Ay, F P S düştüm. Hop bir ve bir. Al şunu hemen ye. At şunu. Nerede bu pusula? Tamam güzel ya, iyi. Ne olta var mı? Var. Ee, şuna bir yer değiştirelim. Adam burada. Tamam güzel güzel. Abi adam A F K mı yoksa? Adam A F K mı? Yok. Hop tamam. Bayağı iyi ya. Oğlum. Şöyle şunu aldık. Çok iyi. Tamam. Biz şimdi birazcık e, tedbirli davranalım. Aa, alanla geliyor zaten. Alan geliyor mu abi? Geliyor. İki dakikamız var. Ben beklerim. Sıkıntı yok. Hop hop hop. Benim şeyim var valla. Bana çok güvenme kardeş. <clears throat> on altı tane okumuz var. Şöyle tuttursak belki bayağı iyi vurabiliriz. Şimdi sen de benim okumu alıp bana mı vuracaksın? Çok iyi vurduk. Çok iyi. Şimdi birazcık da okumu e, şeyi kullanmak da istiyorum açıkçası. G G. Bu oyunda kazandık arkadaşlar. Güzeldi. Şöyle bir tekrar Allah dur. <laughs> Şey e, bir tane server bakıyordum da o yüzden. Hemen şöyle tekrardan bir ortaya gidelim arkadaşlar. Ee, bakalım. Hızlı yol yapma taktiğini de çok kullanamıyorum ya bazen. <clears throat> O yüzden kusuruma bakmayın arkadaşlar. Buradan direkt atlanıyor herhalde. Diyeceğim. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Buraya. Hop. Hop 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 hop. Ver şunları bana. dört iki. Koy şunları. Şuraya gidip şunu alma riskine gireceğim. Ama yine de kötü eşyalar geldi. Ne yapacağız aga ya? Şu anlık var ya çok riskliyiz. Anam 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 anam. Ah be, neyse arkadaşlar. Son bir el daha girelim. Sonra da videoyu kapatırız arkadaşlar. Orada nasıl ciddi yapıyorum diye sorarsanız e, Moskem videosunun gelmesi istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazarsanız çok ama çok mutlu olurum. Şimdi şöyle bir ortamıza gidelim hemen.
Şöyle bayağı iyi. Hızlı bir şekilde ortaya gittik. Şimdi şunları aldık. Yine efsane şeyler geldi. Ama ben yine de ne olur ne olur. Aa, ben bunları kese kesemeyebilirim. Abi abi abi. Vallahi orada blok koyacaktım ya. Tamam, son bir daha girelim. Bundan sonra da direkt şey yaparız. Direkt şu ortaya kaçacağım. Zaten mimar kiti bayağı iyi yani. Şöyle direkt şey yapacağım. Nerede aga? Hı. Adam falan da gelmiyorsa. Şunları alacağız inşallah. Tamam, aldık. Ben direkt şöyle bir yol yapacağım da şurayı da bir kapatalım, adamlar falan gelmesin arkadaşlar. Hadi bir chest plate falan. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Giy şunları. Ne var? Koruma bir falan aga hadi. Hızlı olmalıyım. Bas şunu. Kaç G P S yaptım be. Görmedim vallahi. Bayağı iyiydi ama ya. Güzel. iyi. İyi ya. Güzel de aga bunlar bir V S atıyor. Ben şunu bir dalsam bir şey yapsam. Tamam, bir kişiyi aldık. Şimdi bir gap yiyelim. Adam gelse öleceğiz ha. Aga aga be. Neyse. Güzel bir videoydu. İki kere kazandık. Ee, demin e, demin de kazanırdık da. Adam lav alevden çevresinde ne varmış ya? Ben mi yanlış gördüm? Neyse arkadaşlar, bu videolukta bu kadar. Aşağıdan videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. E, destekleriniz benim için önemli. E, eğer e, sevdiğiniz içerikleri yoruma yazıp e, sizlerle de e, yaptığınız şeyi yapabilirim. Ay dediğiniz şeyi yapabilirim. CraftRise'de beni de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaş isteklerini kabul ediyorum. Hepinizi seviyoruz. Evde kalın, sağlıklı kalın ve bay bay arkadaşlar.